Sevgili 5. sınıflar, hepinize merhaba. Video derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerle en son video dersimizde Allah inancı ve Ramazan ve oruç üniteleriyle ilgili test çözmüştük. Şimdi bu video dersimizde de 3. ünitemiz olan Adap ve Nezaket ünitesini testlerle, sorularla tekrar etmiş olacağız. Böylelikle 5. sınıfın ilk 3 ünitesinin genel tekrarını hızlı bir şekilde ne yapmış olacağız? Yapmış olacağız. Biz sizinle adap ve nezaket ünitesinde neler öğrenmiştik? Nezaket kurallarını öğrenmiştik. Bunlarda neler vardı? Selamlaşma adabı vardı, sofra adabı vardı, iletişim ve konuşma adabı vardı, özel hayatın mahremiyeti vardı, yani gizliliği vardı. Değil mi? Eminim ki sizler de hatırlıyorsunuz. İslam dini bizden nasıl olmamızı istiyordu? Ahlaklı bireyler olmamızı istiyordu. Ahlaklı bireyler de nazik, edepli bireyler olur diye konuşmuştuk. Şimdi sizlerle bu dersimizde bunları işleyeceğiz. Bizim nezaket kurallarımızın neler olduğunu, selamlaşma adabımızın nasıl olduğunu, iletişim ve konuşma adabımızın nasıl olduğunu, sofra adabı, Hazreti Lokman'dan öğütler, tahiyyat duası ve anlamı ile ilgili sorular çözüp sorular üzerinden ünitemizi tekrar edip hatırlayıp genel tekrar videomuzu tamamlamış olacağız. Başlayalım bakalım. Metinden Osmanlı'da hangi kavrama önem verildiği anlaşılabilir? Osmanlı'da insanlar kullandıkları kelimelere özen gösterirlerdi. Örneğin lambayı yak ifadesi yerine lambayı uyandır derlerdi. Çünkü yakıp yıkmak olumsuzluk barındıran bir kelimedir. Bakın hani kaba olmuyorlar da daha nazik oluyorlar değil mi? Lambayı yak demiyorlar da kibar bir şekilde lambayı yak diyorlarsa bu bize neyi gösterir? Tabii ki nezaketi gösterir. Evet. Şöyle yapalım. Paragrafta hangi kavramın önemine dikkat çekilmiştir? Kişinin özel alanının ve yaşam alanının korunması diyorsa gençler bu nedir? Kişisel mahremiyettir. Özel hayatın gizliliğidir. Devamını okumamıza bile gerek yok. Ama kişinin başkasının eşyalarını izin almadan kurcalaması, onun mektup ve mesajlarını okuması, bilgisayar ve sosyal medya izinsiz girmesi kişinin kişisel mahremiyetini zedeler. Bunları biz yanlış olduğunu belirtmiştik. Evet. Aşağıdaki davranışlardan hangisi yukarıdaki ayet-i kerimenin mesajının özümsemiş birine ait olamaz? Oğlum, eğer yaptığın iş hardal tanesi kadar bile olsa ve bir taş içine girse Allah onu ortaya çıkarır. Muhakkak ki Allah en gizli işleri bütün inceliğiyle bilir. O her şeyden hakkıyla haberdardır. Kimin öğüdüydü bu? Hazreti Lokman'ın oğluna öğüdüydü. Allah'ın gizli saklı her şeyi ne yaptığını bildiğini söylüyordu. Allah'ın gizli saklı her şeyi bildiğini bilen birisi hangisini yapmaz?
Okul çıkışı herkes sınıfı terk ettiğinde ışıkları söndürüp çıkmak güzel. Hastalanan arkadaşı için ne yapması için, iyileşmesi için uyku öncesi dua etmek. Arkadaşının suçunu kendisinin üstlenmesi. Kişi arkadaşının suçunu kendisi üstlense bile asıl suçlunun kim olduğunu Allah biliyor mu? Evet, tabii ki biliyor. O yüzden doğru bir davranış değil. Yukarıda verilen maddelerden hangileri nezaket kuralları içerisinde değerlendirilebilir? İnsanlar ile konuşurken sesimizi yükseltmemeli, alçak gönüllü ve mütevazi olmalıyız. Doğru mu? Doğru. Nezaket kuralları içerisinde değerlendirilebilir. Birin olmadığını eledim. Karşımızdaki insana sen demek yerine siz hitabıyla konuşmalıyız. Olabilir mi? Olabilir. Bize karşı kaba ve kırıcı olan insanlara bile yumuşak ve nazik olmalıyız. Bu da doğru. Böylelikle üçü de nezaket kurallarımıza örnektir. Doğru cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Yukarıda verilen metne göre aşağıdaki sorulardan hangisi Emir öğretmene sorulmuş olabilir? Din kültürü dersinde Emir öğretmen, çocuklar, Müslüman her yerde sorumluluklarının bilinciyle hareket etmelidir. Bunun için sosyal medyada söylediği sözlerin de hesabını vereceğini ne yapmamalıyız? Unutmamalıyız. Kendi adımızı kullanmadığımız durumlarda bile sorumlu davranmalı, yalan söylememeli, kötü sözleri yaymamalıyız. Allah'ın gerçek hayatta haram kıldığı her şeyin sanal hayatta da ne olduğunu, haram olduğunu unutmayınız. Yani evet, biz gerçekte yalan söylemenin günah olduğunu söylüyoruz ama yalan söylemek sosyal medyada da günahtır. Evet, hangisi sorulmuş olabilir? Resmi olmayan ve güvenilirliğinden emin olmadığımız sitelerde niçin kimlik bilgilerimizi paylaşmamalıyız? İnsanın dünya hayatındaki sorumlulukları nelerdir? Sosyal medyayı kullanırken özgürce her şeyi yazabilir miyiz? Tabii ki sorumuz ne olabilir? C olabilir. Çünkü Emir öğretmen ona göre bir cevap vermiş. Ne demiş? Sosyal medyayı kullanırken özgürce her şeyi yazamazsınız. Nasıl günlük hayatta yalan söylememeliyseniz sosyal medyada da ne yapmalısınız? Yalan söylememelisiniz. Evet, gelelim 8. sorumuza.
Yukarı çık.
Sofra adabı ile ilgili yukarıdakilerden hangisinin söylediği doğru olabilir? Yemekten önce ve sonra eller mutlaka yıkanmalıdır. Ahmet doğru mu? Doğru söylemiş. Ekmek ve su alırken kendimizden önce başkalarına teklif edilmelidir. Evet, çok kibar bir davranış. Doğru. Sofrada zaman israfı yapılmamalı. Yemek mümkün olduğunca hızlı yenmeli. Salih bir dursun. Herkes sofraya oturmadan yemeğe başlanmamalıdır. Evet, diğer insanları da beklemeliyiz ama illa sofrada hızlı hızlı yemek yememeliyiz. Hızlı yemek yemek nedir? İnsanların midesine zararlıdır. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın sevmediği ve yapanı da güvensiz duruma düşürecek olan davranıştır?
Arkadaşından okumak için aldığı kitabın her sayfasını karıştırmak. Zaten okumak için almış, karıştırabilir. Saate bakmak için arkadaşından aldığı telefonun kilidini açıp fotoğraflara bakmak. Güvensiz duruma düşürür mü? Evet, güvensiz duruma düşürür. Gelelim yukarıdaki sorularımıza. Yukarıdaki tabloda karışık olarak verilen tahiyyat duasının anlamının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Ne diye başladık? Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Selamet, rahmet ve bütün güzellikler Allah içindir.
Bir düşünelim.
Ey peygamber, daha sonra ne gelecek? Ey peygamber, Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı senin üzerine olsun. Daha sonra selam bize ve Allah'ın tüm iyi kullarına ve kelime-i şehadetle bitecek. Zaten siz Ettehiyyatü'nün sonunda kelime-i şehadetin yer aldığını biliyorsunuz. İkinin en sonunda olduğu şıkkı bulmanız bile soruyu çözmeniz için yeterli. Evet, altı çizili kelimelerde Hazreti Lokman oğlunu hangi konuda uyarma ihtiyacı hissetmiştir? Eğer onlar senin hakkında olmayan, bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için zorlarsa onlara itaat etme. Ortak koşmak diyor. Nedir bu? Ortak koşmak şirketten aklımıza geliyor. Ortakla kuruluyordu şirketler. Allah'a ortak koşma konusunda uyarıyordu. Nedir bu? Şirktir. Evet, gelelim şuraya. Yukarıdaki ayet-i kerimelerden aşağıdakilerden hangisi öncelikle çıkarılabilir? Görmedin mi? Allah nasıl bir misal getirdi? Güzel bir sözü kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetti. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman yemişini verir. Öğüt alsınlar diye Allah'tan insanlara misaller getirir. Kötü bir sözün misali ise gövdesi yerden koparılmış, o yüzden ayakta durma imkanı olmayan kötü bir ağaca benzer. Şimdi çocuklar bakın, güzel bir söz neye benziyor? Güzel bir ağaca benziyor. Kötü bir söz de kötü, çürük olan bir ağaca benziyor. O zaman kökü toprakta olan ağaç nedir? Faydalıdır değil mi? Meyve verir, yemişini verir. Ama gövdesi yerden koparılan ağaç meyve verir mi? Hayır, vermez. O yüzden hangi ağaç daha faydalı? Bu ağaç, yani güzel ağaç daha faydalı olduğu için biz güzel sözlerin kötü sözlere göre daha etkili ve kalıcı olduğunu anlıyoruz. Güzel sözleri kullananlar Allah tarafından ödüllendirilecektir. Böyle bir şey yok. Güzel söz her şekilde yararlıyken kötü söz faydasızdır. Hayır, buna ulaşamayız. Bazen güzel sözlerle insanları kandırmaya çalışıyorlar. Sözün doğru olanı aynı zamanda güzel olandır. Hayır, bazen her doğru ne olmuyor? Güzel olmuyor. Bazen Kötü şeyler bizi mutsuz eden şeylerde ne oluyor? Doğru oluyor. O yüzden bunu da doğru kabul etmiyoruz ancak güzel sözler kötü sözlere göre ne deriz? Daha etkili ve daha kalıcıdır. Sonucuna buradan ulaşabiliriz. Böylelikle adap ve nezaket ünitemizle ilgili tüm konuların içinde olduğu bir test çözmüş olduk. Bir sonraki ünitemizle ilgili, yani neydi o ünitemiz? Hz. Muhammed ve onun aile hayatı ile ilgili test çözeriz. Tabii ki video derslerimizi artık sonlandırabiliriz. Bir de işin o kısmı var. Şimdi burada video dersimizi tamamlıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.